Sizinle beraber Kez Savaş oyununu oynayacağız ve şu anda arkadaşlar Creeper'ımız var. Şu anda Amerikalılar beni izlediği için bugün bunu yok edeceğim. Artık hep Ohio Ohio dediğiniz için şimdi Philippines'i yok edeceğim. Philippines diyorlar bir de. Şimdi elli paramız var, bunu kullanalım. Sonra Japon'a geçeriz ya da. Bu ne lan, muz ev? Muzdan ev mi olur? Bence de Ohio gibi. O yüzden biz başlayalım direkt. Bu, bu solucan olan kişi yeni. Bir de daha farklı olanlardan var. Bakın mesela, mesela bu var. Bakın ben bunu seçeceğim mesela. Şuna bakın. Titan gibi ama Titan bu arkadaşlar. Bakın göstereyim şu. Titan. Ve başlıyor. Başlıyorken de Army gidiyor buradan. Ben bu sefer de şey alacağım. Şunu alacağım. Sonra şu uzun bacak kediyi mi alsam? Evet arkadaşlar, şu anda bu çok güçlü bir şey ve ve yani çok yok ediyor her şeyi. Saçıyla yok mu ediyor oha. Arkadaşlar şu anda Amerika'yı normal banana. Bunu gören kişiler şimdi olsunlar banana sever de şimdi ne var? Cat bu ide. Ee, burada he anladım, dur. İki tane yeni eşya geldi bakın. Bir bu, bu. Monstrumuz da böyle çarpıyor. İkincisi web kedi arkadaşlar. Sonra aradan bir dakika geçti. Evet arkadaşlar, şimdi bize arkadaşlar bunu kaçırmadan şey yapacağız. Şimdi Japonya'yı yok edeceğim de. Ben bir sürü yeri geçtim de. Arkadaşlar Türkiye'yi yok edeyim mi? Ya hayır ya, yok etmeyeceğim ya. Ben yok olurum yoksa. Arkadaşlar şu anda ben Kenya'yı yok etmişim. India'yı yok etmişim. Şu anda ben ilk ilk savaştan mı başlasam? Japonya'dan başlayalım, olur. Japonya güzel arkadaşlar. Şimdi giriyoruz da. Bu görüntü ne? Bu ne ya? Ev değil bu. Ben şuradan şeyi bakın. Şunlar ne ya? Siz valla hiç arminiz bile bozuk. Şöyle şeyleri koyalım arkadaşlar. Şuna basalım böyle. Oluyor arkadaşlar. Şuna basalım. Evet arkadaşlar, oluyor da. Evet arkadaşlar, şu anda saldırmaya devam ediyorum. Şu anda saldırıyorum arkadaşlar. Saldırıyorum da. Ya siz gidin de Buraya saklayalım şimdi. Buraya bastım. Çekirge geliyor. Bana şu red'e basalım bir. Şuna basalım. Red'e bastık arkadaşlar. Eğer bin param olursa onu alacağım. Ee, olamaz. İşimiz bitti. Bin al, paramı bin yapana kadar şu şey gelsin. Keter mi? Keter mi ölmesin. Tamam, şimdi burada sadece yedi yüz oldu. Tam hadi bakalım, bekliyorum şu anda bin olmasını bekliyorum. Hadi bakalım. Tam geldi. İşte pro geliyor. Arkadaşlar bu dünyanın en güçlü şeyi. Geliyor. İşimizi bitirecek. Çok, böyle elleriyle vurmuyor. Çok güçlü bir şey. Rap de gelsin. Bakın. Şuna bakın. Çok güçlü. Lazeri gönderelim. Vur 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 ona. Evet, yok ettik bu olsun. Şimdi bu geldi. Çok tatlı bu kedi ya. Bu en sevdiğim kedi. Bu tatlı kedi. Rap de güzel arkadaşlar. Ben rap'i beğendim. Rap de güzel de. Bundan sonra Japon'u bitirdiğimizde video bitiyor arkadaşlar. Şu anda yok etmeye çalışıyorum. Hadi yok edin. Yok et. Evet, yok etmek üzereyim. Arkadaşlar bitirdik. Evet arkadaşlar, bay bay.